Günaydın arkadaşlar. Türklüğün Eski Çağları dersinde üçüncü Göktürklerin üçüncü haftasındayız. Devam ediyoruz. E, haftaya da e, devam edecek bu konu. Belki bitiremezsek öbür haftada çok ayrıntıya girmek istemiyoruz ama e, mecburen e, siyasi tarihin olmasa da başka alanlardaki gözden kaçan ayrıntılara e, parmak e, basmaya çalışıyoruz. E, e, onların üzerine tekrar düşünülmesi gerektiğini söylüyoruz. E, ve e, bazı ifadelerin, bazı verinin aslında neye işaret ediyor olması gerektiğini, neleri gözden kaçırdığımızı e, işte görmeye çalışıyoruz. Bu, bunlardan e, pek çok verinin bize e, o, o Juan Juan'ları yenmelerinden önceki dönemde de e, bir devletlerinin, hem de sıkı bir devletlerinin birkaç kuşaktır hükümdarlarının, zaten bu isimleri dört üç tane ismi verir. Bumin Kağan'dan önceki e, hükümdarların ismini verir. E, bir Köktürk Devleti'nin olduğunu, dolayısıyla Köktürk Devleti'ni böyle beş yüz elli bir senesinde başlatmanın yanlış olduğunu biz e, söylemiştik. E, bunlardan bir de arkadaşlar, e, ha, siyasi tarihe girdik, Taspar dönemine kadar geldik ama geçen sefer unuttum söylemeyi. E, şimdi bir veri var, ortada bir cümle geçiyor. Onu e, alacağız, üzerinde düşünerek almamız gerekiyor. Bizim e, tarihçi olarak, bir bilim adamı olarak görevimiz bu. Onu alıp naklederek e, tercümanlık yapmış oluruz, nakilcilik yapmış oluruz ve e, e, bilim olmaz bu. Bunlardan birisi Köktürk yazıtlarında Bumin Kağan'ı anlatırken torunu, uzak torunu Kültigin, e, o öldüğü zaman e, şey, gelen e, ağıtçıları, çeşitli ülkelerden gelen ağıtçıları söyler. Şimdi beş yüz elli bir yılında e, işte güya e, devletini kurdu. Nasıl olduysa ertesi yılda sekiz ay sonra hatta vefat etti. sekiz ay içinde o dönemin şartlarında nasıl bir ün kazanmış ki daha önce ismi bilinmeyen, bağımlı olan, bir demirci köle olan bir kimse o sekiz ay içinde, yani canlı yayın C N N'ler, B B C'ler falan dünyaya haber uçurmuyorlar arkadaşlar. sekiz ay içinde nasıl bir ün kazandı ki etraftan o kadar çok ülkeden diplomatik olarak ağıtçı geldi. Yani onun cenazesine taziye için geldiler bütün etraftaki bütün ülkelerden. Hatta doğru okuyacaksak e, Purum diye e, Bizans'ı bile sayıyor. E, yani Asya'nın tamamından e, Bumin Kağan'ın cenazesine taziyeciler gelmiş. E, bunun üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Yani bir yıl içinde veya sekiz ay içinde bir insan Ya kurduğu yapı hatırına kendisinin şahsının karizması, e, ünü, şöhreti, namı ne dersek diyelim, e, herhalde mümkün olmayan bir şey. E, bunun e, o zaman e, bir evveliyatı var. Ya Kültigin yalan söylüyor, öyle bir şey olmadı. E, Bumin Kağan öldüğünde etraftaki birkaç boy duydu, taziye gönderdi göndermedi ki sanmıyoruz herhalde, yalan söyleme ihtiyacı yok öyle bir durumda. <coughs> Ya da bu devlet eskiden beri var idi. Juan Juan Kağan'ına itaat arz etmiş olarak eskiden beri var olan bir devletti. İsimleri de vardı, namları şanları da vardı ki e, devletin kuruluşundan bir yıl sonra vefat ettiği zaman e, Bumin Kağan o kadar ağıtçı geldi. E, bunun da e, daha önce hiç görmedim yani bunun üzerine konuşulduğunu, e, düşünüldüğünü, değerlendirildiğini. E, hasılı e, bizim e, bu derslerimizin e, yaptığı yenilik, e, yeni fikir, Köktürk e, tarihinin e, öne alınması. Ne kadar öne alabiliriz onu bilmiyoruz. E, ama sonuçta mevcut tarihlemenin e, doğru olmadığı, e, şu ana kadar hep böyle yazıldı. Onlar yanlış mı biliyor? Yanlış biliyorlardı. Yanlış yazdılar. Şu ana kadar e, yani ne diyeyim artık? Veriler ortada. E, hepsi yanlış mı yazdı? Hepsi yanlış yazdı. Öyle diyenlerin. E, kusura bakmasınlar. E, otursunlar, verinin üzerine düşünsünler. E, işte e, tarihi değiştiriyoruz. Bu daha hala dün önceki gün gönderilmiş bana arkadaşlar. Çok işte tanınmış bir hoca. İlk Müslüman Türk Devleti Karahanlar diyerekten devam ediyor. Daha hala demiyorum. İlk Müslüman Türk devletleri hiçbir zaman Karahanlılar olmadı. O ülkemizdeki e, tarih bilgisinin kıtlığı, akademik seviyedeki tarih bilgisinin kıtlığıyla ilgili. İdil Bulgar'ın elli sene öncedir Karahanlılardan önce İslam olması. Bunu akademik seviyede bu konularda ders veren insanların kafasına girmedi. Onlar anlayamadı. Şimdi ben bunu söylemekle tarihi değiştirmiş mi oluyorum? Bana işte e, yazıyorlar, hocam işte bu ilki sorularda bilmem falanca sınav sorularında e, e, ilk Müslüman Türk devleti olarak İdil Bulgar kabul edildi. Dediğinizi kabul ettiler. Yahu benim dediğim değil, gerçeklik bu. İlk kez diyen de ben değilim, her yerde geçiyor bu. Ama bundan bizim tarihçiliğimiz değil, o sınavları hazırlayanları değil, öğretmenleri falan, akademik tarihçiliğimizin bu konuda ders veren insanların bundan haberi yoksa ben ne yapayım? Benim yaptığım bir yenilik önermek değil. Ben işte hatta bulunmuyorum arkadaşlar, olanı söylüyorum. Nasıl olur Karahanlı e, hala e, nereden çıkıyor? E, cehalet, başka bir şey değil. Dikkatsizlik, kulaktan duyma bilgiler. Karahanlı'yı en son belki lisede okudu. Bugün profesör oldu. Ama lisedeki Karahanlı bilgisiyle bugün profesör olarak e, hüküm veriyorlar.
Olmaz arkadaşlar böyle bir şey. Ben her yıl şu derslerin öncesinde, daha doğrusu derslerle ilgili değil de birinci el kaynakçayı tekrar tekrar gözden geçiriyorum. Köktürk kitaplarını okumuyorum. Onları okuma ihtiyacım yok. Bilgi zaten aklımda. Ben kaynakçasını, Çin kaynaklarını, Alman tarihini vesaireyi, Bizans kaynaklarını ne anlatıyorsak ondan bahseden kaynaklar üzerinde tekrar tekrar e, düşünüyorum, okuyorum. Her sene tekrar tekrar okuyorum bunları. E, ki acaba e, gözden kaçırdığım bir şey var mı? Üzerinde tekrar e, düşünmemiz gereken bir şey var mı? Örneğin Bumin Kağan'ın ağıtçıları meselesi, taziyecileri meselesi. Ben işte on sene önce bu benim dikkatimde değildi. Böyle bakmamıştım meseleye. Daha sonra baka baka e, işte bunun farkına vardık. İnsanın kendini yenilemesi lazım. Yenilemekten de kasıt yeni çıkan kitapları, makaleleri okumak değil illa. Verinin üzerinde tekrar tekrar düşünmek, tekrar tekrar okumak. İhtiyacım mı var? Ben çoktan ta yüksek lisans dönemlerinde bunların hepsini okumuştum. Her sene tekrar tekrar bunlara, bunlara bakmaya ihtiyacım mı var? Hayır, ben e, kendim için bakıyorum. E, tekrar acaba e, gözden kaçırdığımız bir şey var mı? Bir metni doksan kere okursunuz, doksan birincide yeni bir şey görürsünüz. Bunu da yapmak lazım. Kaynakçayı diyorum özellikle arkadaşlar. Bir defa okuduğunuz kitabı ikinci defa okumanıza gerek kalmayabilir. Gerek varsa zaten okursunuz tekrar tekrar. Ama kaynak metinlerini doksan kere, yüz kere, yüz on kere okuyacağız. Ve her seferinde yeni bir şeyler göreceğiz. Evet, e, Bumin Kağan öldü demiştik kısaca özetlersek. Ondan sonra e, oğlu e, Kara Kağan veya Kolo Çinlerin e, dediği e, Kağan geçti ama e, bir yılı tamamlamadan o da vefat etti. E, ardından bir diğer oğlu e, Mukan e, Kağan e, başa geçti ve onun döneminin bütün Köktürk e, tarihinin en muhteşem çağı olduğunu e, beş yüz elli ikiden e, beş yüz yetmiş dokuza kadar arkadaşlar, e, beş yüz yetmiş iki özür dilerim, e, bütün e, Köktürk döneminin e, en muhteşem çağı olduğunu, e, bir taraftan e, elindeki kuvvetlerle e, batıda bulunan Orta Asya'da fütuhat yapan amcası İstemi'yi desteklediğini, daha çok kuvvetleri oraya sevk ettiğini, bu arada Çin'deki durumu çok dikkatli takip ederek bölünmüş Çin'den Çin'deki durumdan istifade ettiğini, e, ilk yıllar zaten ilk üç dört yıl e, avar avıyla, Juan Juan avıyla geçiyor. E, nereye e, bunların sığındığını, kaçtığını duysa oralardan e, elde edip e, onları e, yakalamaya çalıştı. E, daha sonraki dönemde de e, Mukan Kağan Çin'i hem parçalı bir şekilde tuttu hem hepsini baskı altında tuttu ve e, e, orayla ticareti e, güvenceye aldı. Bu çok e, önemli ki daha bakın e, geçen ders söylemiştik. E, Mukan Kağan'dan önce o çok kısa sekiz dokuz aylık hükümdarlık yapan, kağanlık yapan ağabeyi Kolo'nun veya Karahan'ın e, da Çin ile e, ticaret yaptığını, elli bin at sattığını e, e, konuşmuştuk. Çok, çok erken dönemden, daha doğrusu hiç kesilmedi bu. E, Mukan Kağan döneminde de gördüğümüz şey, e, evet e, Çin'i akınlar, Çin dediğimiz tabii parçalı bir sürü Çin var artık. Çin'de e, değişik devletler var. E, bunların e, arasında kendi çıkarlarına göre bir denge gözüt, gözettiğini, e, kendisine muhalif olanları diğerlerini kullanarak ezdiğini ve e, hakimiyet e, sağlamaya çalıştığını görüyoruz. E, ve onun döneminde e, zenginleşti ülke, e, refaha erdi ve e, doğudaki bu e, sağlam durum e, batıdaki e, büyük fetihlere e, muhtemelen yardımcı oldu. Bunları da işte gözden kaçırıyoruz. Şimdi Bumin Kağan e, savaştı. E, daha doğrusu kuvvetleri ikiye ayırdılar. İstemi batıya gitti, Bumin doğuya gitti. Doğudaki kollar öyle devam etti. E, halbuki e, e, doğuda esas iş var iken, esas düşmanlar oradayken, esas güç oradayken e, ikiye bölünüp e, bir kuvvetin batıya e, gönderilmesini düşünemeyiz. Vaki olan şey e, zaten şeye, hatta İstemi Kağan'ın ikinci Kağan olduğu düşüncesi de var. E, Bumin Kağan öldüğü zaman tabii ki geldi. Cenazeye geldi. Ağabeyinin cenazesine. Orada Kağan olarak seçildi, e, ailenin büyüğü olarak. Sonra feragat ettiğini ve kendisine işte yeğeni e, Kara Kağan'a bırakarak e, merkezi tahtı, Doğu'nun büyük tahtını, kendisinin batıdaki görevine geri döndüğünü, Yabgu unvanıyla geri döndüğünü tahmin ediyoruz. E, e, o ve ondan sonra gelen kardeşi, diğer yeğeni Mukan Kağan da e, evet e, buradaki e, batıdaki onun faaliyetlerini desteklediler. Doğuda e, güçlü olup, güçlenip, zenginleşip, e, gönenip e, oradaki kuvvetlerle batıyı desteklediler ki şimdi gireceğimiz işte e, esas Köktürklerin e, azametli e, tarihi batıda işlemiştir arkadaşlar. E, şimdi e, Altayların batısına geçmemişken e, Bakın altı yedi yıl sonra biz bunları Karadeniz neredeyse kıyılarında e, görüyoruz. O derece ilerlemiş oluyorlar. Bu tek başına e, dediğim gibi İstemi Kağan'a verilmiş olan kuvvetlerin e, başarabileceği, becerebileceği bir şey değil ki orası boş değildi. E, Şimdi İran'a kök söktüren, Hindistan, Hindistan'ı işgal eden, daha dün en büyük hükümdarları Toraman'a daha yakında vefat etmiş. Öyle bir Akun devleti var. Şimdi bu devleti ortadan kaldıracak, bütün Orta Asya'ya hakim olacak, hızını alamayacak, Hazar'ın üstünden dönecek, Kafkaslara, Karadeniz'e doğru ilerleyecek. Bunlar arkadaşlar tesadüfi başarılar değil, insan kaynağı olmadan da olacak şeyler değil. Kuşkusuz bir biz İstemi'nin çok iyi bir asker, aynı zamanda çok iyi bir yönetici olduğunu, yerli insanların, oradaki Türklerin ve İrani nüfusun gönlünü kazanmayı bir şekilde becerdiğini, başardığını görüyoruz ki onun Bozkır şartlarında bayağı uzun saymamız gereken işte yirmi dört yıllık hükümdarlık süresince bir isyandır, kargaşadır, e, direniştir, bir şeyleri görmüyoruz. İstemi Kağan girdiği yerde kalıyor. E, Cebbarca mı kalıyor? E, hayır. Hatta Kafkasların kuzeyinde de e, gittiği yerde kalıyor ve hakimiyetine aldığı uluslar onu destekliyor. E, bu noktada işte onun karizmasıyla, diplomasisiyle e, becerikli bir insan olduğunu, aynı zamanda sadece büyük bir komutan değil, son derece işte becerikli de bir yönetici olduğunu görüyoruz. Bu arkadaşlar çok fatihler var da işte ister İskender'i düşünün benzer şekilde, ister Cengizlilerin ilerleyişini düşünün. İstemi Kağan'ın ilerleyişi onlardan çok daha hızlıdır. Bakın o zaman dilimine e, tabi tutarsak, İstemi Kağan Moğollardan çok daha kısa bir zamanda, çok daha uzun e, o zamana nispetle tabii daha e, geniş bir araziyi e, ele geçirmiştir. Ve dahası Moğollar işte öldürerek, yok ederek, korku yayarak yaptığı halde e, İstemi Kağan'ın o avarları, e, akunları kovalamak e, dışında e, e, böyle bir şey yapmadığını, yani korku salarak, E, psikolojik harp ile e, onları hakimiyetine e, almak gibi bir yolda seçmediğini görüyoruz. Ki İstemi yaktı, yıktı, herkes ondan çok korkuyordu. Öyle bir şeyler de yok. E, onunla olsaydı zaten halkta büyük e, sıkıntı olurdu. Hatta bu Juan Juanları, Avarları takip ediyordu ama kendisine sığınmış, teslim olmuş olan insanlara yine bir şey yapmıyor. O e, İstanbul'a ilk elçisini gönderdiğinde elçinin imparatora, e, onu, imparatorun sorularını cevaplarken ki yerde geçer.
E, şehirlerde mukim olan e, akunların, e, onlara Eftalitlerin e, ona bağlı olarak yaşamaya devam ettiklerini söyler. E, bu arkadaşlar e, bir de bu noktadan belki e, Köktürk ilerleyişi ile Moğol ilerleyişinin böyle e, bir karşılaştırması güzel olur. Bu alanda çalışan e, kimselerin eğer e, sıkıyorsa, beceriyorsa e, böyle bir karşılaştırma yapmaları güzel olur. Bana öyle geliyor. Çok kısa bir zamanda beş yüz elli ikide e, çıktı, elli üçte e, hatta e, işte e, orayı e, doğudaki işleri bitirdi, yeğenine emanet etti, e, çıktı. beş yüz elli yedi dediğimizde dört yıl sonra, haydi beş yıl olsun, beş yıl sonra arkadaşlar kocaman bir e, kıta büyüklüğünde bir ülke, Altaylardan Hazar'a kadar ki e, bir bölge tamamen onun e, elinin altındaydı. Bu bölgede sadece kocaman bir Kazak bozkırı yok. Bu bölgede yerleşik dünya var. Burada arkadaşlar şimdiki Özbekistan, e, Kırgızistan gibi e, kentlerin bulunduğu e, yerler de var. E, ve e, buralara işte beş yüz elli yedi yılı itibariyle yaklaşık e, işini bitirmişti. E, ve ancak arada böyle e, İran ile e, arasında tampon olarak kalmış, e, işte kendini bir ümit direnmeye devam eden akunlar kalmıştı. Burada e, çok net verimiz yok arkadaşlar İran konusunda. İran'ın Hüsrev Anuşirvan idaresinde olan o zamanlardaki Sasani İran'ın Köktürklerle böyle anlaşma imzalayıp beraber hareket ettiklerine dair, vaka anlaşma imzalamış olsalar bile beraber hareket ettiklerine dair hiçbir verimiz yok. E, çünkü savaşanlar, ilerleyenler Köktürkler, ancak e, Köktürkler Eftalitlerin işini bitirdikten sonra Irmak'ın, Ceyhun'un, Tirmiz'in güneyinde kalan araziyi, Afganistan ve Horasan'daki Akun bölgelerini ancak o zaman İranlılar e, alıyorlar. E, beş yüz elli yedi senesinde e, ama e, ha bir anlaşma var, e, kesinlikle var arkadaşlar. E, vaka onu da çağdaş kaynaklardan öğrenmiyoruz. Daha sonraki e, İslam kaynaklarından <clears throat> e, ta dört yüz sene sonraki kitaplardan okuyoruz ama İstemi Kağan'ın kızını Hüsrev Anuşirvan'a göndererek bir ittifak akdeylediği söylenir. E, Şaba diye geçer. Türklerin hükümdarı Şaba. Şaba kelimesinin biz e, Göktürk dönemindeki Cebgu, Cebu, e, Gürcü kaynaklarında falan öyle geçer. Yabgu'nun e, Cebgu diyerek telen, e, telaffuz edildiğini tahmin ediyoruz, görüyoruz orada. İşte o Cebu'nun e, Cebu, Şebu, Şaba işte bozula bozula yüzyıllar içinde Şaba biçimine döndüğünü tahmin ediyoruz. İstemi Kağan'ın bu unvanıdır. Vaka garibimin ismi o kadar <laughs> değişik biçimlere girer ki işte e, Şin, e, Çen, Çence bu, e, Since bu, özür dilerim gibi, yani Çin yabgusu. E, arkadaşlar İran'ın doğusuna olduğu gibi Çin diyor Ermeni, e, Gürcü vesaire e, kaynakları. E, oralar Çin olduğu için değil. E, akıllarında Çin var. Coğrafi ayrıntıyı bilmiyorlar. İran'dan sonra Çin'in başladığını sanıyorlar. E, bu yüzden Köktürk Devleti'nde de işte o erken Gürcü ve Ermeni kaynaklarında e, Çenestan derler oraya. E, Since bu e, derler. E, muhtemelen e, böyle bir e, vasıtadan e, hareketle bozulmuş e, bir e, isim olarak biz Bizans kaynaklarında Silzibulos gibi hiç e, akla hayale gelmedik e, biçimlerle karşılaşıyoruz İstemi Kağan'ın ismiyle e, ilgili olarak. Neyse ki yazıtlar var da elimizde. Kültigin'in yazdığı, tabii ki diğerlerinde daha önceki yazıtlar da var. E, Ongin yazıtı gibi falan. E, neyse ki bu yazıtlar var da isimlerinin gerçekte ne olduğunu e, kavrayabiliyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, <clears throat> e, ittifak akdediyorlar İran ile. Akunların işini bitiriyorlar. Ondan sonra hayat normale dönecek. Normal hayatta ne olur? Ticaret devam eder. E, ve e, e, İpek Yolu boyunca artık İpek Yolu e, değil mi? Orta Asya'nın güneyi Köktürklerin denetiminde. E, kervanlar artık onların e, topraklarından geçip gidecek. Çok güzel ayarlanmış da İstemi Kağan. Her şey tamam. E, kervanlar e, gelmeye başlıyor o Akun savaşları bittikten sonra. Gel gelelim e, çok o, tarihteki büyük hükümdarlar arasında ismi zikredilen, erken İslam kaynaklarında da arkadaşlar ismi adaletle birlikte zikredilen, Araplar Nuşirevan derler ona. Hatta e, Hüsrev'i kullanmazlar çünkü Hüsrev kelimesi Arapçada Kisra biçimini almıştır. Kisra'da bir ünvan gibi al, alınır. Özel isim değil de sanki bütün e, İran'ın e, yöneticilerinin ünvanı Kisra'dır. Araplar öyle sanırlar. Bu Hüsrev'den ötürü. Birinci Hüsrev'dir bu. E, öyle sanırlar e, e, ve onun ünvanını da isim olarak alır, alırlar. Nuşirevan derler Araplar. Adaletin timsali e, olarak e, onu görürler. E, işte İran'a giden Arap tüccarların nasıl korunduğuna falan dair böyle hikayeler, destanlar olmuştur ve o İslam öncesi Arap şairleri Onun için övgüler, şiirler yazmıştır. Fakat biz doğuda e, böyle bu e, adil e, Hüsrev'in tam zıttı e, bir e, kişilik e, görüyoruz Köktürklerle davranışında. E, muhtemelen e, kendisi, kendi hataları geç e, davrandılar. Belki korkuyorlardı. E, Akunlar yüzyıllardır, çünkü Akunlar hep İran'ı yeniyorlar. E, belki Akunların yenilebileceğine dair bir ümitleri yoktu İranların. Geç kaldılar. E, esas büyük kısmı Parsa'yı tabii ki savaşan Köktürkler aldı. E, ta İran sınırına yakındır. Ceyhun neresi arkadaşlar? Ee, İranlılara tabii ki e, küçük bir bölge düştü e, diğeriyle kıyasladığımızda ve Hüsrev'in bundan e, memnun olmadığını, esas büyük kısmı Köktürklerin aldığını e, görerek arayı bozmak üzere bahaneler e, aradığını e, görüyoruz. E, kervanlar geliyor ve elçiler de var. İlk elçiler işte ticaret başladı, hayat normale döndü bundan sonra diyen ipeği yaktırıyor. Bunun simgesel bir anlamı var. Sizin ipeğinize ihtiyacım yok. Ayrıca bu ipek de buradan geçmeyecek. İpek çünkü Akdeniz'e gidiyor değil mi? Akdeniz dünya